Dostlar herkese selamlar. Yeniden yeni bir piyasa değerlendirme videosuyla karşınızdayım. İki gün sonra sakın bunları yapma. Piyasalarda sakın bu hataya düşme. Dolar ve altın konusunda konuşacaklarımız var. Kripto para tarafı hareketli. Son durumları değerlendireceğiz dostlar. Bildiğiniz gibi her videoda iki tane aboneme kendi teknik analiz eğitim kursumu hediye ediyorum. Bu hediye etkinliğine katılmak için video bir tane beğeni, bir tane yorum atmanız yeterlidir. Gelecek videoda tam da işte buradan yorumların en üst kısmından kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz dostlar. Bildirimleri de açmayı mutlaka ama mutlaka ihmal etmeyelim. Yılın son işlem günlerine doğru yaklaşırken özellikle piyasalarda F E D rüzgarı esmeye başladı. Bu hafta kritik sadece F E D, e, F E D tarafından gelecek faiz kararı değil. Birkaç merkez bankasından daha gelecek faiz kararları var. Ama bizi en çok ilgilendiren F E D olacak dostlar. Çarşamba günü saat yirmi bir sıfır sıfırda Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda F E D faiz kararı geliyor. Faiz kararından bir gün önce ise kıyamet verisi olarak adlandırılan A B D enflasyon verisi gelecek. O da çok kritik olacak. Onu da konuşacağız. Şimdi etkilerini de konuşacağız. Peki F E D, e, ne yapacak? Beklentimiz nedir? Özellikle ben faizlerin sabit kalmasını bekliyorum. Piyasa beklentisi de o yönde. Son birkaç aydır A B D'de gelen iyimser enflasyon verileri F E D'in faizleri sabit bırakacağını düşünüyorum. F E D faizleri sabit bırakarak özellikle yirmi, yirmi Aralık'tan sonra, e, piyasalarda Noel Baba rallisini yaşatacağını düşünüyorum. Noel Baba rallisi ne demek? Altın gibi A B D borsalarında veya da ons altında yaşanabilecek rallileri bize işaret ediyor dostlar. Birazcık daha piyasalarda yeni yılda gelecek iyimser, e, tahminler, e, iyimser beklentiler genellikle bu Noel Baba rallisine neden oluyor. F E D'den de ben şa-, e, şahin mesajlar beklemiyorum. Birazcık daha güvercin açıklamalar bekliyorum. Bu da özellikle yılın son işlem günlerinde Noel Baba rallisini bizlere getirecek dostlar. Peki yarın açıklanacak A B D enflasyon verisinden beklentim nedir? Ee, bildiğiniz gibi bir önceki ay üç nokta iki açıklanmıştı. Bu ay ise üç nokta bir üç nokta iki gelmesini bekliyorum. Ee, sürpriz bir veri beklemiyorum A B D enflasyon verilerinde. Burada da böyle bir beklentim mevcut. Yani yılın son günlerine yaklaşırken piyasalarda iyimserlik artacak dostlar. Peki F E D faiz beklentisi ağırlık olarak piyasalarda nedir? Bizim beklentimiz faizlerin sabit kalması. Piyasanın beklentisi ise yüzde doksan dokuz nokta sekizde faizler sabit kalacak deniliyor.
Ee, yüzde sıfır nokta ikilik bir kesim ise faizlerin artacağını bekliyor. Fed kapalı bir kutu değildir. Genellikle piyasa ne istiyorsa verecektir dostlar. Çarşamba günü Fed'den faizleri sabit bırakmasını istiyoruz. Peki bu durumda ons altında son durum nedir? Şimdi ons altın iki bin yüz kırk doları test ettikten sonra geri çekilmelerde size şunu söylemiştim. bin dokuz yüz doksanla iki bin on dolar aralığı destek bölgesi. Bu aralıktan tekrardan dönüşler beklerim diye. Ee, şimdi bu aralığa geldik. Bu aralık önemli bir destek ve alım fırsatı olduğu düşüncesindeyim. Özellikle iki gün sonra, yani Fed faiz kararı açıklanırken buralarda yaşanı-, yaşanabilecek dalgalanmalardan dolayı pozisyonlarınızda herhangi bir değişikliğe gitmeyin dostlar. Yani siz elinizde altın tutmaya devam ediyorsanız orta ve uzun vadeli trendlere odaklanın. Bitcoin tutmaya devam ediyorsanız orta ve uzun vadeli trendlere odaklanın. Keza gümüş tutmaya devam ediyorsanız orta ve uzun vadeli trendlere odaklanın. Kısa vadeli burada anlık dalgalanmalar olabilir. Bakın bu destek hattını konuştuk. bin dokuz yüz doksan dolar ile iki bin on dolar desteğini. Burası pivot bölgedir. Burada tutunmalar bekliyorum. Olabilecek, yani iki gün sonra buralarda destek altını ihlal eden hareketler olsa da tekrardan iki bin altmış dokuz iki bin yetmiş dolarların hedef olacağı düşüncesindeyim. Yani buralarda anlık iğnelemeler olabilir. Fitil şeklinde buralara bırakabilir, iğne şeklinde ons altında, ama bunlar kalıcı olmayacak. bin dokuz yüz doksan üstüne tekrardan atacağı düşüncesindeyim. O yüzden iki gün sonra bunlara dikkat diyorum dostlar. Gram altın tarafında ise ons altın tarafındaki geri çekilmeyle beraber bin sekiz yüz elli yedi T L civarlarına geldik. Ee, bu geri çekilmeler alım fırsatıdır. Hedefimiz iki bin elli olacaktır. bin sekiz yüz otuza kadar geri çekilmeler yaşanabilir. Buralardan alım yapılabilir diye düşünüyorum dostlar. Geri çekilmeler sınırlı olacaktır. Altın yatırımcısı hedeflere odaklanmalı diye düşünüyorum. Bakın sadece altında değil, Bitcoin tarafı da iki bin yirmi dört Bitcoin için kritik olacak. Niye? Çünkü, e, iki bin yirmi dört yılında A B D başkanlık seçimleri geliyor. Sadece Bitcoin için düşünmeyin, altın için de pozitif olacak. Çünkü her zaman A B D başkanlık seçimleri yaklaştığı zaman piyasalara deli gibi para saçılır dostlar. Bunu kripto paralar tarafında da görürüz, altın tarafında da görürüz, A B D borsalarında da görürüz. Mesela bunu Bitcoin üzerinden örnek vermek istiyorum. Bir ara Twitter üzerinden yayınlamıştım. A B D başkanlık seçimleri ve bir yıl sonra Bitcoin fiyatı diye. Bakın daha detaylı bakacak olursak iki bin on iki yılına dönmek istiyorum. iki bin on iki yılında altı Kasım'da A B D başkanlık seçimleri yaklaş-, yaşanıyor dostlar. Bitcoin fiyatı o zaman on dolar.
Bir yıl sonra, yani A B D başkanlık seçimleri bitmiş, bir yıl sonra ise iki bin on üç yılı Kasım ayında Bitcoin fiyatı bin yüz altmış altı dolara yükseliyor. on dolardan bin yüz altmış altı dolara. Müthiş bir rally. iki bin on altı yılı sekiz Kasım A B D başkanlık seçimleri yaşanıyor. Bitcoin fiyatı altı yüz doksan dört dolar. Bir yıl sonra yani iki bin on yedi Kasım'da on dokuz bin sekiz yüz dolara çıkıyor. altı yüz doksan dört dolardan on dokuz bin sekiz yüz dolara çıkıyor. Bakın tarihlere çok dikkat. iki bin on altı Kasım ayı, bir yıl sonra iki bin on yedi Kasım ayı, iki bin on iki Kasım ayı, bir yıl sonra iki bin on üç Kasım ayı. Bitcoin fiyatındaki rekor yükselişleri görüyorsunuz. Ve son boğada yaşadığımız kripto para rallisinde yaşadığımız üç Kasım iki bin yirmi tarihi. A B D başkanlık seçimleri yaşanıyor. E, Trump gidiyor, Biden geliyor. Bu sürede, e, Bitcoin fiyatı on üç bin dokuz yüz yirmi dolar. Peki bir yıl sonra iki bin yirmi bir Kasım ayında altmış dokuz bin dolar dostlar. Yani görüldüğü üzere A B D başkanlık seçimlerinde tüm ürünlere pozitif yansımalar görüyoruz. Özellikle arzı kıt, ons gibi, Bitcoin gibi, e, ve diğer A B D borsalarında keza aynı şekilde, e, büyük ralliler görüyoruz. Bir sonraki A B D başkanlık seçimleri iki bin yirmi dört Kasım ayı olacak. İşte burada altın tarafı ve kripto para tarafı gerçekten büyük hareketler bekliyoruz. Ee, buna dikkat diyoruz. Ve Ethereum. Ethereum şu an kimse konuşmuyor. Ee, Bitcoin'e göre ucuz kalmış durumda. Özellikle Bitcoin'den daha çok Ethereum'u konuşmak istiyorum. Çünkü Ethereum'da iki bin yirmi dört yılında talep patlaması yaşayabiliriz. Ee, talep patlaması yaşanabilir. Bitcoin fiyatı bakın on beş bin dolardan kırk kırk beş bin dolarlara geldi. üç x yaptı. Ee, henüz Ethereum tarafı iki x yapmış durumda. iki bin iki yüz dolarlardayız. Özellikle iki bin dolarlarda bir destek hattı var. iki bin yüz iki bin dolar civarlarında. Buranın üzerinde kaldıkça üç bin iki yüze doğru yükseliş hareketinin devamını bekleyebiliriz. Bitcoin mi Ethereum mu deseler şu an Ethereum daha ucuz kaldığı için tabii ki Ethereum ben tercih ederim. Peki Ethereum'da niye talep patlaması yaşayabiliriz dostlar? Şunu söylemek istiyorum. Ethereum tarafı özellikle Proof of Stake olayından sonra arz basımı durdu. Yani bu, e, artık Ethereum'un arzı artmıyor. Aksine Ethereum'un arzı sürekli düşüyor. Çünkü yeni çıkan projelerin hepsi Ethereum kullanıyor. Biz Ethereum gönderirken veya da yeni çıkan projelerin çoğu Ethereum kullanırken sürekli Ethereum yakılıyor dostlar. Bir ürün düşünün, artık arz basımı bitmiş ve sürekli kullanıldıkça arzdan yakım gerçekleşiyor. Şu an Ethereum'un arzı yüz yirmi milyon iki yüz on beş bin altı yüz yirmi iki adet. Bu yaklaşık bir ay önce yüz yirmi milyon iki yüz yirmi bin adet civarlarındaydı. Yani bir ürün düşünün, arzı sürekli düşüyor ve sürekli gün gün Ethereum'lar yakılıyor dostlar ve fazlasıyla e, arz basımı bitmiş durumda. Bu ne demek? Ethereum'da e, arz basımı bittiği için bakın burada talep patlaması yaşanabilir dostlar. Burası gerçekten e, bir sonraki boğada çok çok büyük olabilir. Ethereum'a dikkat diyorum o yüzden. Bitcoin tarafını konuşacak olursak kısa vadeli Bitcoin tarafında e, dün bir satış geldi. Fed etkisi başladı Bitcoin tarafında. Henüz ben yükselişlerin bittiğini düşünmüyorum. Özellikle burada e, kırk bin dört yüz dolarlara doğru bir satış geldi. Şu an ise kırk iki bin iki yüz dolarlardayız. Burada bir süre gezindikten sonra e, özellikle üç ya da beş gün gezinebilir. E, bu süreç içerisinde kırk iki bin iki yüz bir destek attı. Aşağıda kırk bir bin sekiz yüz var. Buraya iğne şeklinde gelen satışlar genellikle marjin piyasada işlem yapanlara yönelik gelen satışlar dostlar. Zayıf elleri patlatma operasyonu. Burada kırk bir bin sekiz yüzde kırk iki bin sekiz yüz arasında bir süre git gel yapacak. Daha sonra tekrardan kırk dört bin ve kırk altı bin dolarlara doğru yükselişin devamını bekliyoruz. Tepe noktası yani Bitcoin'de kırk sekiz bin dolar civarları olabilir. Olmasa bile oralara geldikçe analizleri güncelleyeceğiz dostlar. Yani buralarda henüz yükselişin bittiğini düşünmüyorum. Ama fiyat kırk sekiz bin dolarlara doğru gelirse oralarda analizleri güncelleyeceğiz. Bir dönüş alır mıyız Bitcoin tarafında? Ufak ufak onları konuşmaya başlayacağız dostlar. Borsa tarafı, bu arada şunu da söylemek istiyorum Bitcoin ile ilgili. Hani buradan boğaya mı gidiyoruz veya da bir ara yükseliş döneminde miyiz? Onu önümüzdeki haftalarda göreceğiz dostlar. Analizlerde güncellemeye devam edeceğim. Borsa tarafı, yeni çıkan halka arzlar borsayı e, aşağı doğru çekmeye devam ediyor. Çünkü o kadar milyar T L'lik halka arzlar çıktı ki zaten borsa tarafında şu an para arz e, ve bu paranın birçoğu halka arzlara gitmeye devam ediyor dostlar. Ama ben düşüncelerimi hala koruyorum. yedi bin beş yüzün altını beklemiyorum borsa tarafında. Hatta e, şu F E D geçsin, ondan sonra da şöyle bir sekiz bin dört yüze doğru bir yükseliş beklentim var. Dediğim gibi yedi bin beş yüz destek, bunun altını beklemiyorum. E, F E D'den sonra ise sekiz bin dört yüze doğru bir yükseliş beklentim var borsa tarafında. Çok fazla zorladılar, çok fazla bu süreçte yıprattılar.
Ee, ama yedi bin beş yüzde korumasını bekliyoruz ve oradan artık böyle sekiz bin dört yüz yolculuğu F E D kararından sonra başlayacağını düşünüyorum dostlar. Özellikle şunu da göstermek istiyorum. Ee, halka arza, halka arzlarla ilgili. Bana soruyorsunuz, benim elimde yok. Ee, yani alıp satmıyorum. Sadece sizler için değerlendirmeler yapıyorum. Tabii ki halka arzlara katılıyoruz ara ara. Ama hani burada uzun vadeli trade ya da böyle kısa vadeli sıkı sıkı trade yapmıyoruz dostlar. Sadece siz istediğiniz için videolarda konuşmaya devam ediyoruz. En son halka arzlardan Şeker Yatırım, Cates ve Bekyo vardı. Ee, bunlarda son durum nedir? Ee, Cates üçüncü gün tavanda, Şeker Yatırım dördüncü gün tavanda, Bekyo ise ikinci gün tavanda. Ee, şu anlık bir risk yok. Bu üç tane halka arzda da önümüzdeki iki gün boyunca, yani çarşamba günde dahil olmak üzere tavan serisinin devamını bekliyoruz. Ee, çarşambadan sonra Şeker Yatırımı tekrardan değerlendireceğiz. Son durum bu şekilde, en az iki gün daha tavan serisini bekliyoruz dostlar. BINHO, Ekos ve Agrot vardı. Bunlar da size tavan bozacağı zamanları zaten söyledim. Ama yükseliş hareket devam ediyor. BINHO ve Ekos için pozitif olduğumu, o, e, dolaşımı sınırlı olduğu için bir süre daha yükselişler devam edecek dostlar. Tavan tavan gitmese bile gün gün işte yüzde beş, yüzde altı yukarı ata ata gitmesini bekliyoruz. Bana sorduğunuz bir de Tap Gıda var. Tap Gıda iki yüz T L'deyken tavan bozacağını videolarda söyledim. Tekrardan yüz elli yüz altmış T L gelecek dedim ve şu an düşüş hareket devam ediyor. Belki de borsada arz fiyatının altına düşen ilk hisse olabilir. Buna da dikkat diyoruz dostlar. Videoları sıkı sıkı takip bu yüzden önemli. Mesela Tap Gıda'da birçok kişi terste kaldı. Ama videoları izleseydiniz tavan bozmadan bir gün önce videoda tavan bozacağını sizlere aktarmıştım dostlar. Peki buradan dolar T L'yi konuşmak istiyorum. Dolar T L tarafında da yükseliş hareket devam ediyor. yirmi dokuz T L görüldü bugün. Yükselişin devamını bekliyoruz. Zaten size şunu söyledim. iki bin yirmi üç Aralık ayının sonuna kadar dolar T L'de yirmi dokuz buçuk T L'ye kadar yükselişler devam edecek. Ee, bu ay içerisinde otuz T L'nin üstüne vesaire atmasını beklemiyorum. yirmi dokuz buçuk civarlarından seneyi kapatacağız diye düşünüyorum dostlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Henüz kanala abone olmadıysanız ve videoların bildirimlerini açmadıysanız kanala abone olmanızı ve videoların bildirim tuşunu açmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum dostlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.